Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere iki renkli güzel bir model daha göstermek istiyorum hanımlar. Bu göstereceğim modeli örgülerin her çeşidinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, battaniyelerde, hırkalarda, yeleklerde, her şeyde de kullanabilirsiniz. Ve isterseniz patiklere bile uygulayabilirsiniz. Şapkalarda yapabilirsiniz. Çok güzel bir model hanımlar. Modelimiz altı ilmek ve altı ilmeğin katlarından oluşmaktadır. Şimdi ben daha önce ilmeklerimi attım ve şimdi örgüye başlıyoruz. İlk sırayı hanımlar düz olarak örüyoruz. Modelimiz dediğim gibi çok güzel. Elinizde artan ipleri bile değerlendirebilirsiniz hanımlar. Şimdi birinci sırayı hanımlar düz olarak ördüm. İkinci sıraya geçeceğim. İkinci sırayı ters olarak öreceğim. Örgümün arka tarafındayım ve ters olarak örüyorum. Ters örgü bildiğiniz gibi şişin üstünde ip bu tarafta olduğu zaman ters örgü, diğer tarafta olduğu zaman da düz örgü. Şimdi ters olarak örüyorum hanımlar. Bu ikinci sıramız.
Evet hanımlar. Bir düz bir ters olarak iki sıra örmüş oldum. Şimdi iki sıra daha öreceğim hanımlar. Tekrar bir sıra düz gideceğim, bir sıra ters geleceğim. Yani burada dört sıra düz örgüm olmuş olacak. Hanımlar bakın dört sırayı tamamladım ben. Şöyle. Şimdi krem rengi bağlayacağım şöyle kenardan. Evet. Şimdi krem rengiyle örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi bakın bir, iki, ikinci ilmeğimin arasından aşağıya doğru şöyle şöyle en dibe batacağım. iki ve üçüncü ilmeğin arasından şöyle hanımlar batıyorum ve bir tane ilmek aldım. Bakın bu şekilde ilmeğimi aldım. Şişime geçiriyorum. Şimdi bu krem rengi ve yanındaki kahverengi ile beraber ikisini birlikte ördüm. Bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bu en dibe batıyorum hanımlar. Biraz önce battığım yere tekrar battım ve ilmek aldım. Şişime geçirdim. Tekrar bu kremi ve kahverengini ikisini birlikte tutuyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar bir, iki. iki tane krem rengi ördüm. Tekrar burada ikinci ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan şöyle en alttan batıyorum hanımlar. Ve bir tane ilmeğimi çıkardım. Şişime geçiriyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum hanımlar. bir, iki. iki tane krem rengi ördüm. Tekrar battığım yere batıyorum. Krem rengi bir ilmek daha alıyorum ve şişime geçiriyorum. İki ilmeğimi birlikte tuttum. bir, iki. Tekrar iki tane şöyle ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ilmek ve üçüncü ilmeğin arasından dibe batıyorum hanımlar. Bir tane ilmeği alıyorum. Şişime geçirdim ve bu iki tane ilmeği birlikte örüyorum. Sonraki iki tane ilmeği de tek tek örüyorum. Tekrar en dibe batıyorum.
Şişime geçirdim ve yandaki ilmekle birlikte tuttum hanımlar. Modelimiz çok basit hanımlar. İki tane ördüm. Tekrar şöyle ilmeğimi alıyorum hanımlar. İkisini birlikte aldım. Bir, iki, tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle bakın hanımlar. Tekrar ikisini birlikte alıyorum. Bu alttan aldığım ilmeği yandaki ilmekle kahverengiyle birlikte tutuyorum. İki tane ilmeğimi aldım. Bunu da şu dipten tekrar ilmeğimi aldım. Ve kalan ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Bakın birinci sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu. Modelimizi ilk sırada renk değiştirirken ilk sırada kuruyoruz. Bu birinci sıramız. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz hanımlar. Tekrar ikinci sırayı ters olarak örüyorum. Hanımlar bakın krem rengiyle dört sırayı tamamladım. bir, iki, üç, dört. Şimdi kahverengiye geçeceğiz. Tekrar ilk sırada modelimizi kuracağız. Dediğim gibi her ilk sırada modelimizi kuracağız. Diğer üç sırayı da normal düz olarak örüyoruz. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği ördüm hanımlar. Şimdi bu kahverenginin ilk baş ilmeğinin şöyle içinden geçiriyorum hanımlar. Şöyle ilmek aldım. Bakın. Şimdi bunun yanındakiyle beraber ikisini birlikte örüyorum ve çift tutuyorum. bir, iki. iki tane kahverengimi ördüm. Tekrar hanımlar bakın. Bu iki tane modelin arasında ilmeğim var. Burada da iki tane krem rengim var. Bu krem rengi şu alttaki iki tane kahverenginin arasına kadar düzgün bir şekilde takip ediyoruz ve bu kahverenginin içinden ilmeğimizi alıyoruz. Bakın hanımlar. Şöyle.
Yanındaki ilmek ile birlikte ördüm. Bir, evet, iki tane kahverengi ördüm. Tekrar daha önce battığım yere batarak bir tane ilmek alıyorum hanımlar ve yandaki ilmekle beraber ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bir, iki, iki tane ilmeğimi ördüm ve buradaki bakın baştaki iki tane ilmeğin altından direkt altından şurada iki tane ilmeğin altından giriyorum. Şu kahverengi olan ilmeğin içine batacağım hanımlar. Bakın. Şu iki tane kahverenginin ortasından batıyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Ve iki tane ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar bir, iki, iki ilmek örüyorum ve tekrar buradan alıyorum hanımlar. Aynı yerden bir ilmek daha aldım ve yandaki ilmek ile ördüm. Tekrar bir, iki. Bakın şu şekilde. Hanımlar bakın bu ortada iki tane kahverengi var. Bu kahverenginin ortasına batıyorum. İki tane kahverenginin ortasına batıyorum. Şöyle bir tane ilmeğimi alıyorum ve ikisini birlikte aldım. İki ilmek örüyorum. Tekrar aynı yere batarak bir ilmek daha alıyorum hanımlar. Tekrar burada iki tane ilmeği birlikte aldım. İki ilmek örüyorum. Tekrar hanımlar şuradaki kahverenginin iki tane kahverengi var. Arasına batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi aldım ve yandaki krem rengi ilmekle beraber ikisini bir ördüm. Tekrar iki ilmek örüyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle. Tekrar hanımlar bakın. Evet. Şu şekilde hanımlar modelimiz çok basit. Tekrar üç sıra kahverengi örüyoruz. Bunun ile beraber dört sıra olmuş oluyor. Sonra krem rengine geçiyoruz. Sıra tekrarı ile modelimizi devam ediyoruz.
Dediğim gibi istediğiniz her şeyde kullanabileceğiniz çok güzel bir model ve de çok basit hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.